Arkadaşlar videomuzun gö- görseli bugünkü Çin testere motorunun e, yağ pompası değişecek. Şöyle. Bu motorda yaklaşık bende iki aydır falan duruyor. E, müşteri tamam e, yağ pompasını takabilirsin dedikten sonra bugün itibariyle başladık. Eski yağ pompası şöyle. <clears throat> Şöyle göstereyim. Bakın. Çift ağızlı. Buralar kırıktı. Şöyle ışığı kapatayım. Şöyle. Burası kırık, burası kırık. Bu eskisi çıkardım. Şurada yenisini takacağım. Bu da yenisi. Bakın uçları böyle. Bu da böyle. Bakın. Bunda uç yok. Kırık. Bunu takacağız. <clears throat> Zaten motorun karbüratörünü falan temizlemiştim önceden. Yine de ben Ben şöyle temizleyeyim. Temizledikten sonra tekrar çekelim. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Motorda. Bakarsan o da sana bakar. Benzinle yıkıyorum arkadaşlar.
Evet. <clears throat> İki tanesinde hem emişten hem kamayı yağlama yağ hortumunu da değiştireceğiz. Zaten söylemiştik. Kopuktu. Şöyle. Onu da değiştireceğiz. Eski çıkan yağ hortumu şu. Çok sert. Kırılmak üzere. Bu da yumuşacık. Böyle. Bunu da değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle yağ pompasını tekrar yerleştirdim. Buradan da pompanın kamayı kılavuzu yağladığı hortumu. Biraz zor oldu. Uğraştım ama buraya taktım. Çünkü kısaydı böyle. Şimdi buradan depodan gelen hortumu buraya çıkacağız yine. Bunu bak çıktık bu şekil. Böyle. Şimdi buradan geleni, depodan gelen yağ hortumunu buraya çıkacağız. Buradan da pompa dişli yardımıyla kılavuzu yağlıyor. Şimdi buradan bir parça daha keseceğiz. Arkadaşlar içinden çıkan yanık yağ mı ne? Simsiyah. Zincir yağısı ama sanki yanık yağ konulmuş gibi. Yanık yağ konulmuş gibi. Koyu bir. Şöyle resmen zift. Enteresan bir yağ. Evet şimdi arkadaşlar gerekli e, malzemeleri takacağız. Burada yağ dişlisi falan. <clears throat> Öncelikle bir yağ dişlisini takacağız. Bu hareketli parça olduğu için biraz buna gres. Şöyle. Evet, koruma kapağını da taktık arkadaşlar. Şimdi yağ dişimizi takacağız böyle. Yağ dişlimiz var. Yağ dişimiz bu da hareketli.
Balata terstir arkadaşlar. Son hali bu yüzün bu arkadaşlar. Bunun benzinli bir yağsını koyacağım çünkü yağı boşaltmıştık. Neredeyse zift gibi olmuş böyle. Herhalde yanık yağ mı kullanmışlar? Böyle bir şey olmuş. Yanık yağ kullanılmış. Zincir germe vidası yok arkadaşlar. Burada böyleydi zaten. Kendisi de istemedi veya ben hatırlatmadım. Belki de deseydim belki isteyebilirdi. Neyse, eğer isterse sonradan getirir. Geri germe vidası, zincir germe vidası eklerik. Şimdilik yağsını benzinini koyalım bunun. Bir çalıştıralım.
Yağ tüm boşaltmıştık zaten. Benzin filtresi taktık mıydı? Bak benzin filtresi de yok. Biz buna bir de şöyle benzin filtresi takacağız. Keçeli. Şu keçelilerden. En iyisi bunlar arkadaşlar. Tam pisliği iyi süzüyor. Karbüratöre iletmiyor. Diğer şeyler süzgeçler. Kalitesiz süzgeçler. Buna şimdi karışımlı benzin koyacağız. Bu, bu da tutmuyordu. Bozuktu. Bunu yaptım. Hava filtresinin bujinin kapağını. Şimdi benzinimizi koyacağız. Karışımdı. Kendim karıştırdım. O depoyu fullledik. Şimdi yağ da koyacağız. İki zamanlı. Zincir arkadaşlar ama zincire de kalitelisini kullanıyoruz. Kıpkırmızı bak. Hem yağlamasına bakacağız. Evet benzini. Bakın nasıl benzin geldi. Benzin geldi pompalayınca. Çünkü karbüratörün iğnesini falan tüm diyafram falan tüm temizledik süzgeci falan. Ha, şöyle.
Birazcık rolantiyi yükselteceğim. Birazcık rolantiyi yükseltmem lazım. İçeride duman oldu bayağı.
Evet arkadaşlar, e, rolanti devremiz üç bin beş yüz. E, tork devrimiz en yüksek ayar devrimiz on iki bin. İdeal yani standart fabrika çıkışı. Rolanti ayarımızı da ayarladık. Yüksek tork ayarımızı da ayarladık. Fabrikada nasıl ayarlıyorsa biz de aynı o şekilde ayarladık. Yani kulağa göre değil de buradaki dijital e, tork metreye göre ayarladık biz. Sahibine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Zincirini de beleyip, beleyeceğiz, takacağız. Oradan sonra sahibine teslim edeceğiz.